Haydi şimdi masaya.
Kayınvaliden nerede?
Kayınvalidem giyinmeye gitti.
Çok mu süslü?
Süslü Pakize.
Örtüyü koltukta bırakma sakın.
Yok yok alacağım.
Yemekler bitti mi?
Onlar bitti, ben de bittim.
Dolmanın tadına baksam mı acaba?
Kalırsa bakın. Şimdi bir misafirlerimize bir ikram edeyim de.
Tadına baktın mı sen?
Baktım. Sanki bunun bir tanesi eksik mi?
Zaman kaybetme gelin hanım, eksiği biz buluruz. Yemek takımlarını masaya alan yarışmacımız çatal, bıçak ve kaşıkları yedekleriyle birlikte yerleştiriyor.
Bıçağım içeriydi. <laughs>
Aa, bilmiyor musun?
Aa değil mi? Hangisiydi?
Dünkü gelinimiz tatlı çatalını ve bıçaklarını unuttu.
Dur abo iyi dedim.
Zaten hep ben yardım ediyorum.
Yani yapacak bir şey yok. Ne yapacağım?
Madem bu kadar ağırsınız, neden yarışmaya katılıyorsunuz?
Aa aşk olsun ne var? 2 tane el açmam vardı. Dolmam vardı.
Gören de menünü çok zor zannedecek.
Hey, zor değil mi aşk olsun?
Tatlı çatallarından sonra bardaklar da masaya yerleştiriliyor.
Doğru gidiyorum değil mi?
Bravo gelin hanım, tebrik ediyorum. Eyvah!
Eyvah kırdık.
Kırıldı mı?
Yok yok kırılmadı.
Ekstra peçete koyacak mısın?
Peçete vallahi şu anda yetiştirebilirsem.
Bence hemen bıçakları da koy.
Şunu açsam böyle mi koysam?
Gelin çiçeği gibi duruyor.
He ben istemeye geldim.
Suları getirmedik ya.
Anneciğim, ekmeği ve suyu getirmene izin veriyorum.
Suyu getireyim.
Hadi anne koş koş.
Sofrayı tamamlamaya çalışan gelinimiz kaşık ve bıçakların altına kağıt peçete yerleştiriyor.
Ama şunun biri yok, ben söyleyeyim size.
Yoksa bundan mı bahsediyorsun gelin hanım?
Aa oradaymış, nereden çıktı?
Çabuk al gelin hanım, çabuk!
Bir dakika oradan oraya koşturma ben de.
Düşüyor, çabuk!
Aldım şunu.
Hanımlar, kalan süreniz son 6 dakika.
Huu.
Eksik servisini de tamamlayan yarışmacımız suları dolduruyor. Çabuk ol gelin hanım, çabuk!
Dur be.
Dur be mi?
Dur ya.
Çabuk ol gelin hanım.
Falafeline şey yap da.
Yaptım anne.
Yap.
Masamız hazır mı?
Hazır.
Anneciğim mutfağa koş çabuk. Anneciğim, her şey istediğin gibi oldu mu?
Şu da olduysa oldu.
Olmadı mı yoksa?
Vallahi ben hiç yapmadım, bilmiyorum şimdi.
Bu menüde istemediğin bir yemek var mı?
Falafeli hiç sevmedim. Kim ya uydurdu çıkardıysa bilmiyorum.
Bu yemeklere kaç puan bekliyorsun?
Ama ne verirseler o şu bu diyemem ben.
4 puan verirlerse?
Hakkımı ararım, savunurum da. 4 verirse verirler, ne yapayım şimdi? Ben verirken iyiydi, onlar verirken kötü mü olur?
2 tane el açması var anneciğim.
Gelinim el açması yaptı, böreğini, çöreğini yaptı, el açması yaptı derim. Yayla çorbasını, toyga çorbasını yaptı, şehriyeli pilavını yaptı, dolma sardı el.
Çorbanın adını da unuttuk. Bak gelinin de geldi.
Şunu yüzünü çal da dolaşıyor.
Sosu son anda sürülen haşhaşlı cevizli el açması börek fırına veriliyor. Ve kayınvalidelerimiz de geldi. Hadi kapıyı açalım.
Geldi mi be?
Anam burası da koştu, geldiler anne hadi.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben Hatice. Montunuzu alayım. Çantanızı alayım. Buyurun, hoş geldiniz.
Buyursunlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Montunuzu alayım. Buyurun. Hoş geldiniz tekrardan.
Masa yetişmiş. İnşallah her şey iyidir.
Ben Hatice.
Ben Şengül Canım.
Memnun oldum. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Masamız yetişmiş.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün bizim misafirimiz.
Masa nasıl görünüyor hanımlar?
İyi görünüyor. Biraz su lekeleri var.
Su lekeleri var. Masada temiz değil. Çok fazla.
Kaşıkta Kaşıkta da su lekesi var.
Görüntü olarak çok güzel.
Su.
Bıçaklar falan. Evet. Bunları gelin silecek doğrusu.
Gelin nerede?
O böreği çıkarıyor fırında.
Böreğim yandı, böreğim. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Oh, yanmamış. Çok güzel kızarmış. Üstünü örtmem lazım. Hoş geldiniz tekrar masama.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyiyiz.
İyi, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi
Hoş bulduk. Hoş. Çok sağ olun. Siz de çok teşekkür ederim. Sizler de öyle final şıklığı, herkeste heyecanı. Ve tabii ki son yarışmacımız Hatice'ye dönüyorum. Hatice, nasıl oldu netice?
Vallahi güzel oldu.
Vallahi.
Her şey yetişti.
Oh, süper.
çok şükür. Son dakikaya kadar.
İyi, bizi final sofrasında tabaksız çanaksız bırakmadın, önlükle karşılamadın. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Pakize teyze nasılsın? Bu ne şıklık?
Vallahi teşekkürler.
Küpelerin Allah'ım.
Sen her gün şık oluyorsun ya, ben de o yüzden.
Aa, sen benden daha şıksın vallahi.
Çok sağ ol.
Peki hemen kaseleri uzatıyorum ve ne çorbası içiyoruz?
Yarmalı nohutlu toyga çorbası.
Yarmalı nohutlu toyga çorbasıyla final.
Kıyafetin de yakıyor yani.
Aa, sağ ol, teşekkürler.
Pakize Hanım her gün şık.
Değil mi?
Evet.
Sizde ne var ne yok dünden beridir?
Biz de iyiyiz.
İyisiniz.
İyiyiz yani.
Son kez buluştuk.
Heyecanla final gününde.
Ya finali bekliyoruz. Gelinleriniz de gelirler.
Aynen.
Evet.
Yoldalar, yola çıktılar ufak ufak.
İnşallah.
İyiydi, sevdim. Elektrik aldım. Bir tepsi alayım ben şuradan.
Sofrayı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Güzel.
İyi, güzel.
Masamız güzel, evet.
Masa güzel.
Evet, güzel. Sadece kaşıklarımızda bir su şeyi var. Başka her şey güzel.
Ne var kaşıklarımızda?
Bir su var yani.
Su mu var?
Ben Koyarken damladı.
Bana
Ha, suyu koyarken doldurmuş suları. Onda bir leke olmuş.
Şey,
Ziyanı yok o kadar.
Temizledim de suyu koyarken koştururken
Güzel masa.
Hatice 23 yıllık bir ev hanımı.
Tabağınızı alabilir miyim?
Kayınvalide olmak üzere kızını sözlemiş. İnşallah da korona biter bitmez düğün yapacakmış.
Maşallah, inşallah.
Hayırlısıyla.
Masa düzenliydi, güzeldi. Şık görünüyordu. Yani ben beğendim.
Bakalım menüsünü nasıl buldunuz Canan Hanım?
Menüsü güzel, uyumlu.
Uyumlu.
Ben beğendim. Evet.
Uyuma dikkat eden bir kayınvalide ki haklısınız. Ben de hep söylüyorum. Menünün bir uyum içermesi gerekiyor.
Yani, menü uyumlu. Evet.
Birbirini taşıması, kaldırması gerekiyor.
Ben de uyumlu buldum.
Yani siz de buldunuz.
Evet, uyumlu.
Sizler de herhalde Kadriye Hanım.
Evet, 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 uyumlu.
İyi, çok sağ olun.
Ama tadına bakacağız.
Hadi bakalım. Tabii.
Uyumlu.
Önce lezzet.
Yani önce lezzet, uyum önemli değil.
Evet.
Uyum da önemli ama en önemli şey lezzet.
Ya uyum da önemli ama dediğim gibi hani yediğin zaman tadına da bakacaksın.
Yani tat çok önemli.
Masa düzenimi beğendiler. Güzel şık buldular. Her şeyimi yetiştirdim çok şükür. Koştura koştura da olsa yetiştirdim. Ya Bismillah ya Allah.
Evet Ayşe Hanım, sakinleştiniz mi biraz?
Biraz.
Dün neydi öyle, neler oldu son dakikalarda ya?
Ayşe Hanım bir anda patladı.
Son düzlüğe çok hızlı girdi.
Öyle bir şey yani beklemiyorduk.
Karadeniz
Bir anda kesinlikle yani son güne kadar çok sessizdi.
Değil mi? Taklitler, şeyler. Neden oldu öyle ya? Niye oldu öyle?
Yani
Galiba bir anda lodos geldi, Karadeniz fırtınası.
Vurdu.
<laughs>
<laughs> vurdu yani Ayşe Hanım <laughs> galiba.
Üçleri görünce
Ayşe Hanım dün çok bomba gibi oldun vallahi birdenbireye.
Ama çok Karadeniz damarıma bastılar dün yani. <laughs> Hafif menü, hafif menü ama hiç kimse lezzetine bakmadı yani.
o üçlere haklısınız. İnsan sinirleniyor.
Görür görmez herkes kurulu saat gibi üçünü hazırlamış bekliyormuş
Hayır, yemeden tadına bakmadan cevap vermedik biz.
Ne diyorsun?
yani. Evet.
Yok yok yok, öyle bir şey yok.
Aa. Yaptınız mı öyle bir şey?
Çok şey
Yok.
Hayır, tadına bakmadan cevap vermedik biz.
buldular yani nedense.
Bence tadına baktım yani.
Yani siz lezzetleri vermediniz diyor.
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Zaten 3'e gelmiştiniz, 3 vermiyor. Ama niye böyle bir şey yapsınlar?
Yok yok yok, öyle bir şey yok. Yok.
Yarmalı, nohutlu toyga çorbası.
Soğuktu.
Ben onu kabul ettim zaten.
Lezzeti yoktu.
Masamda da kabul ettim.
Yani
Sadece yemeğimiz soğuktu ama
Soğuktu.
çorba falan çok basitti.
sizinkinden
Ama yemeğin lezzetini kaçıran da o
Yoksa onun hayır hiç öyle bir
yani
soğukluğudur.
şey yok.
sizinki 5 taneydi de bizimki 3 tane değildi. Sizin de 8'di, bizim de 8'di, onun da 8, onun da 8. Sonuçta hepsini yetiştirdik.
Oh süpersin.
Emek vardı.
Hemen yetiştirdi çorbaları vallahi. Toyga çorbasını bilen var mı bu arada?
Tamam, emek verdin. Eline sağlık.
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
İlk defa tadacağım.
Güzel bir çorbadır. Malzemeli.
Nohutlu yarmalı çorba yedim ama isminin toyga olduğunu bilmiyordum.
Evet, bu da nohutlu yarmalı.
Biz Tokatlılar toyga deriz yani.
Toyga dersiniz. Çok Tokatlı yarışmacımız geldi ve onlar yaptılar.
Evet. Evet toyga, evet toyga çorbası deriz yani.
Ekseriya yediğimiz bir çorba. Siz iyi anlıyorsunuz.
Evet toyga çorbası deriz.
Hemşeriniz zaten.
Hemşerim evet ama işte tanışlığımız yok yani.
Yok tabii ki kimsenin yok.
<laughs> Evet.
Nohutlu
Herkes burada tanışıyor.
Burada tanıştık.
buğdaylı hep yapıyoruz ama isim olarak değişik sadece.
Tabii ki yani nohutların haşlanması, işte yoğurdun kesilmemesi, lezzeti,
İçinin pişmesi, evet.
Kesilmemesi, yarmanın güzel pişmesi, evet yani.
kıvamı, yarmanın güzel pişmesi.
Ha.
Yani 2 düdüklüyle çalıştı.
Riskli bir çorba.
Risklidir. Kesilmemesi lazım, nohutların pişmesi lazım.
Evet.
Evet.
O kadar emeğim var.
3 de vereceğini düşünmüyorum dünkü kayınvalidemizin de. İki tane el açmam var. Benim kayınvalidem zaten ona 5 vermiş. Benim kayınvalidem zaten hiçbirine düşük puan vermemiş. 3'ü duruyor hala. Mesela hiçbir geline düşük puan vermemiş.
Hepsi hazırlanıp gelmişler. Sanki 3 verelim der gibi. Bütün üçler bana geldi. Ben de çıldırdım. Yapacak bir şey yok.
Biz Ayşe Hanım'a masaya oturduğumuzda üçleri falan hazırlamadık. Yaptığı yemeğe göre puan verdik. Bunda gerçekten de hani düşüncem o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.